İşte her gün bir haberle karşılaşıyoruz. Filan olaydaki tahliye tartışmalı. Falan olayda işte bilmem kimin kızı olduğu için, eski Kızılay Başkanı'nın kızı olduğu için %100 hatalı gözüktüğü trafik kazasından dolayı bilmem kim tutuklanmadı. Efendim falan olayda bir kişi tweet attığı için tutuklandı. Yani muhalif kabul edilebilecek insanların çok basit görüş açıklaması olan ve hakkında ceza verilse dahi tutuklanmasını gerektirmeyecek dosyalarda tutuklamalarla karşılaşıyoruz. Büyük uyuşturucu baronları, yolsuzluk dosyaları, dolandırıcılık dosyaları, mafyatik dosyalarda da tahliyelerle karşılaşıyoruz. Ve bu toplumun adalete olan inancını maalesef zedeliyor. Daha doğrusu bitiriyor.